Bak bak alev atıyor. Gördün mü? Abi nasıl alev atıyor ya? Arkadaşlar hoş geldiniz. Yeni bir videodan hepinize selamlar. Bu videoda yeni almış olduğum skinlere hep birlikte bir göz atalım istedim. Ondan sonra oyununuza başlarız ve istemiş olduğunuz skinlerle birlikte Dark Riddle'ı oynamaya çalışırız. Sizler de videoyu beğeniyorsunuz. Lütfen beğenmeyi unutmayın arkadaşlar ki daha fazla arkadaşımız bu videoları, bu içerikleri görsün ve kanalımız hızlı bir şekilde büyüsün. Bunu bizden esirgemeyin arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım yeni almış olduğumuz skinler. Evet, bir tane vampir skinimiz geldi. Gayet güzel ve başarılı olmuş. Çok hoşuma gittiğini söyleyebilirim. Sonra biraz daha aşağı inelim. Evet. Korkunç kedi skinimiz de vardı arkadaşlar. Bununla da ilgili kanalımda videolar var. Ona da bakabilirsiniz. Açıklamalar kısmında bulabilirsiniz dostlar. Evet. Kabak kafası diye bir skin aldım arkadaşlar. Gayet güzel ve eğlenceli bir kostüme benziyor. Bu kostümle çok güzel içerikler çıkarırız. Sizler de beğenirsiniz umarım. Evet, başka. Evet, Freddy Cobain. Arkadaşlar bu normal klasik bir kostüm. Ama bu da tatlı olmuş tabii. Bu da hoş ama diğerleri daha güzel. Evet, Yokai. Oğlum bu ne lan? Oğlum bu nasıl bir şey lan? Japon mu lan bu? Arkadaşlar Japon kültürüne benzettim ben bunu ama biraz ejderha gibi sanki. Japon ve Uzak Doğu kültüründe ejderha var arkadaşlar. Ondan esinlenmiş diye düşünüyorum. Ve bitki büyücüsü. Evet. Bu da çok tatlı olmuş. Bu da çok güzel. Bu da enteresan bir kostüm olmuş. Gayet güzel. Bakalım başka ne var? Evet, oyuncu var. Bir Gamer Dark Riddle var. Dark Riddle'ın Gamer halinin kostümü de var mevcut tabii ki. Olma. Bunu da oynarız arkadaşlar. Siz en çok hangisini istediniz, hangisini sevdiniz? Lütfen yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Şimdi iskelet. Oo, yalnız bu iskelet de çok farklı olmuş ya. Adamın tipi falan çok korkunç olmuş ya. Ve Mummy. Arkadaşlar Mummy de klasik bildiğimiz mumyanın değiştirilmiş isimli hali ama bu da güzel, bu da güzel, bu da fena değil. Bu da fena değil. Evet. Siyah turuncu elbiseli Dark Riddle'ımız da var tabii ki. Başka, bu da zaten klasik. Şimdi hangisiyle oynayacağımıza karar verelim. En çok hoşuma gideni size söyleyeyim. Ben en çok bunu beğendim arkadaşlar. Hemen Dark Riddle'a bunu giydirelim ve oyunumuza başlayalım. Bu arada dediğim gibi sizler de kanala abone değilseniz abone olmayı, videoyu da beğenirseniz çok ama çok mutlu olurum arkadaşlar. Dur bakalım Dark Riddle'a. Lan bu ne lan? Oğlum uzaktan ateş ediyor lan bu. Arkadaşlar bu uzaktan ateş ediyor ya. Şuna bak. Yuh. Yuh. Abi çok ilginç olmuş var ya. Hemen hemen bölüm başlasın arkadaşlar. Hemen bölüm. Yiyorsun içiyorsun ya. Neyse biz biraz Dark Riddle'la uğraşalım arkadaşlar. Bir dakika. Nerede oğlum benim? Heh. Ver şunları ya. Ha.
Dark Riddle amca. Selamünaleyküm. Dark Riddle. Dark Riddle gelme bak. Bak elma var elimde. Çok kötü şeyler yaparım. Bak gelme üstüme. Sakın gelme. Dark Riddle gelme. Of. <laughs> Bir saniyeyle. Bir saniyeyle kurtuldum arkadaşlar. Arkamda ağaç varmış. Şunun hareketlerine bakın. Oğlum bak gene geliyor bak gelme. Bak gelme, kötü şeyler olacak. Bak gelme, elimde elma var. Çok tehlikeliyim diyorum. Ya Dark Riddle ya niye anlamıyorsun? Ona arkada da şey var. Frozen var arkada da, onu görmedim. Az daha yakalanıyordum. Yalnız bu var ya acayip acayip bir kostüm arkadaşlar ya. Şuna bakın. Şuna bakın arkadaşlar. Ejderha olmuş ya. Şuna bakın, acayip korkunç. Acayip acayip, böyle bir korkunçluk yok ya. Tamam. Tamam Dark Riddle amca, gider misin lütfen? Şaka yaptım. Sen kazandın tamam. Kızıyor ve etrafında bir tane. Dur lan dur. Bizi ifşa alacaksın ha. Şuna bak ya. Bakayım nasıl tepki verecek. Şuradan vurur muyum? Vuramadım. Şunu alayım. Aldım. Uçarak geliyor adam ya. Yeni kostümü daha mı hızlı acaba? Ne dersin? Yeni kostüm daha mı ilginç? Elma da alayım ya. Şuradan bir tane tabanca alacağım arkadaşlar. Tabanca alıp onu etkisiz hale getireceğim. Mezarlıktan geçtik. Bir Fatiha okumadan geçtik ya. Burada ölüler var. Hiç saygıda kalmamış arkadaş. Şunu at. Heh. Gir içeri. Gir gir gir. Şunu ver. Heh, en sevdiğim tabancayı aldım arkadaşlar. Oh, plastik mermi tabancası ya. Ver şunu. Oh. Çukkala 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 çukkala. Ya şu havayı da bir aydınlatın artık. Yeter ya. Bu ne kardeşim ya? İçimiz dışımız kapkara oldu ya. Cadılar Bayramı bitmedi mi abi? Aç şurayı ya. Hı. Hı. İndir kardeş. Şunu açalım bari. Yukarı yukarı ha. Bir dakika. Evet. Hayır. Oha ya. Bütün yolu tek başına tekrar dolandım ya. Oh be. Ver bunu. Bunu alayım da bari Peter amcaya bunu verelim ya. Neredesin lan Dark Riddle? Oğlum dışarıya mı çıktın lan yoksa? Ya oğlum ne burada geziyorum diye benim peş... Arkadaşlar polis amca peşimi bırakmıyor ya. Arkadaşlar polis amcaya sahip çıkın. Bak polis amca benden ne istiyorsun ya? Bak sana bir tane elma vereyim anlaşalım. Olur mu? Oğlum elma vereceğim. Sakın yakalandım söyleme. Oğlum bak polis amca üzgünüm sana bu silahı kullanmak istemezdim. Ya bu adamın buraya alıp veremediği var ya. Bak şuraya yaklaşıyorsun bak. Bak. Bak buraya yaklaşıyorsun geliyor ya. Ya sen polis amcasın ya.
Sen polis amcasın, benden ne istiyorsun ya? Ben zaten bu insanları kurtarmaya çalışıyorum ya. Aynı saftayız biz polis amca, neden bana bu kadar zorluk çıkartıyorsun ya? Ben senin çırağın olayım ya. Sen polissin, ben de sana yardımcı olayım ya. Allah Allah, al bir tane elma vereyim. Acıkmışsındır. Aha. Yalnız elma da parçalanmadı ha. Ne kadar şanslıyım ha. Kaç kaç topuk. Boşver boşver, şansımı fazla zorlamayayım. Ya hala geliyorsun ya. Gelme artık ya sevgili polis amca. Al. Peter amcaya bunları verdim bak. Peter amcaya verdim bunları. Heh. Tamam. Miri orada bekliyor. Dark Riddle içeride. Hey man. Dark Riddle. Gel gel. Dark Riddle gel. Oğlum öteki odada mısın lan? Neredesin lan? Aha. Eyvah geliyor. Arkadaşlar geliyor. Başıma bela aldım. Çok üzgünüm. Geliyor. Vallahi geliyor. Mermiyi harcadık bir tane ya. Şuradan bulur muyuz ki? Şuradan mermiler vardı ya bir sürü. Hatırlıyorum. Heh. Ver bunu. Bunu ver. Bunu da ver. Burada mermiler olacaktı ya. Ya bir tane ne ya? Bir sürü mermi olması lazım. Geliyor musun? Geliyor musun? Bak ses yapacağım şimdi bak. Seyret. Oğlum ne oluyor lan? Fıçık fıçık diye ses geldi lan. Korkuyorum ha. Korkmaya başladım bak. Fıçık diye ses geldi. Duydunuz mu? Aha camı kırdık. Eyvah. Eyvah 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 eyvah. Gelir mi lan? Bak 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 şuna bak. Frozen'a bak. Oradan beni vuruyormuş bir de. Abi şuradan bayılırım bak. Şuradan kendimi aşağı atarım. Bak ses yapıyorum. Ses yapıyorum. Gel hadi. Gel hadi gel. Eyvah o neydi lan? Lan geldi lan geldi. <laughs> Lan geldi lan geldi. <laughs> Ya şaka yaptım şaka yaptım. Gelme gelme. Şaka yaptım git çatının üstünde benimle ne işin var senin ya? Ya gider misin ne olursun git. Çatının üstünde birbirimizi niye kovalıyoruz sevgili Dark Riddle? Yani şu yaptığımız olayın saçmalığını bana açıklar mısın? Gider misin? Ya hala gitmiyor. Bak mermi harcamak istemiyorum. Sana bir mermi sayılı bak. Bak mermi harcamak istemiyorum dedim sana ya. Mermi de aşağı doğru kay. Oğlum 5 saniye dolacak şimdi adam peşimden tekrar gelecek ya. Allah Allah çatının üstünde bak. Ya gelme be adam gelme. Git. Git ya sen git diğer Peter'la uğraş. Başkalarıyla uğraş. Allah Allah hala peşimde. Ya oğlum çatıda işim var benim bir sal. Ya ne internet yok. <laughs> Arkadaşlar nasıl internet? İnternetim gitti bu arada ya. E bu şimdi peşimdeyse var ya. Nerede? Abi baksana bir şey fırlatıyor bu ya. Bak bak. Vallahi bir şey fırlatıyor ya. Şunun tipe bak ya. Bu ne kadar çirkin bir kostümmüş ya.
Hala peşimde ya. Aha baka girdi. Baka girdi. Arkadaşlar baka girdi. O baka soktum. İşte bu. Bak bak bak. Şuna bak. Oğlum bu nasıl bir kostüm lan bu? Şş, alo. Bak tak diye dönüp beni yakalamasın değil mi? Oo, aynen öyle yapacağım dedi. Of. Ya bu elmalar niye parçalanıyor kardeşim? Şuna bakın arkadaşlar ya. Elinde bir tane ejderhanın alevi var ya. Ejderha alevi fırlatıyor resmen. Eyvah polis amca beni kurtar ya. Çek kurtar beni bundan polis amca. Polis amca bak orada. Bak bak orada bak. Bak yukarıda. Ya polis amca. Allah sen ya. Şunu Mary'e sıksam ne olur lan? Ana kızıyor lan. <laughs> Arkadaşlar Mary'e ateş etti mi kızıyor. Polis amca böyle geliyorsun. Şuradan şöyle devam ediyorsun, tamam. Şunu atayım bakayım Mary'e ne yapacak? Oğlum nasıl kızdı lan? Şunu alabilir miyim? Aha. Mary ile karşılaştık yine. Hadi Mary. Ya Mary'nin introsu da çok uzun sürüyor arkadaşlar ya. Ya elinde teknolojik alet var. Niye beni bekliyorsun? Kendi işini kendin halletsene. Bak. Bir de üzülüyor üzülüyor ya. Ver şunu. Mermilerim nerede? Mermilerim de yok. Oğlum ben mermiler olmadan nasıl hayat geçireceğim? Kaç tane mermim kaldı? 2 tane. Ya 2 taneyle koskoca Joshua, Dark Riddle'de nasıl baş edeceğim ben ya? Biraz yardımcı olun bana ya. Allah Allah. Heh. Aç şunu da. Heh. Hadi çıkar ağzından o koca şekeri de. Şunu kriko gibi kaldır. Kaldır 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 kaldır. Heh.
Yes.
Ha yes yes evet okey. Tamam kardeşim tamam hadi.
Cool.
Hadi. Çok harika. Süper. Süper süper. Evet. Polis amca. Nerede? Dark Riddle nerede? Bak polis amcaya doşlayalım bir de. Bunun süresi doldu mu? Buna pil lazım ya. Batarya. Batarya yok. Gidelim şuradan alalım ya.
Hello.
Dayı selamünaleyküm. Neyin var? Batarya kaç para ya? Kaç para bir batarya? 55 mi? Yuh be yuh. 35 liraya da mermi mi olur ya?
Bu anasını ya. Oğlum ne saçma lan, bir tane bu. Ha yok lan. Saçma değilmiş. Evet çok pahalı ya. Peki sana bunu fırlatınca kızıyor musun sen? Aa kızdı. Oğlum nasıl kızıyorlar lan bunlar? Agatha da kızıyor mu? Dur merak ettim. <laughs> Arkadaşlar oyundaki bütün karakterlere bir şey... Aha. Aa bunlar da şey. Agatha. Ya Agatha'ya bak ya, bu kızmıyor. Vallahi bu kızmıyor ha. Dur bir de şuna gidelim. Peter'a gidelim. Peter kızıyordu ya. Bak bıyıklarını var ya tersten tarıyor. Bak bak şimdi bak nasıl kızacak. Aa kızmıyor ya. Bunu beğenmiyor mu acaba? Aa kızdı bak. <laughs> Hem de çok fena kızdı. Dur şunu bir de Agatha deneyelim. Yok ya, bu kadında tık yok ya. Allah Allah. Tamam vazgeçtim. Yeter bu kadar. Hemen Dark Riddle'a gidelim. Polis amca. Vallahi polis amca polis olduğu için arkadaşlar hiçbir şekilde etki etmedi ona. Aha Dark Riddle geldi. Dark Riddle ne yapıyorsun oğlum sen burada ya? Aa dışarıda etkilenmiyor bunlar. Öyle mi? Etkilenmiyor mu dışarıda? Ha etkilendi. Oğlum bu niye dönüyor lan? Abi oyunun... Ya bak bak yeni... Arkadaşlar büyü yaptı ya. Oğlum bunu atıyorum. Ve Dark Riddle'dan alev çıkıyor. Bak bak alev atıyor. Gördün mü? Abi nasıl alev atıyor ya? <laughs> Harika ya. Mükemmel. Arkadaşlar nasıl, bu kostümü beğendiniz mi? Beğendiyseniz lütfen yorum yazmayı ve kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda istediğiniz diğer kostüm ve skinlerle ilgili de yorumlarda hangisini en çok istiyorsanız onu belirtin. Bir sonraki videoyu da onunla ilgili çekeriz. Şimdilik bu videodan bu kadar. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.